Günaydın herkese. Ben daha yeni uyandım. Yüzüm gözüm şiş olabilir, sesim kötü olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir yerde kahvaltı yapacağım. Elimi yüzümü yıkamaya gittim de çeşme bulamadım. Şimdi bir kahvaltı yapacağım burada. Ondan sonra şelaleye gideceğim. Güzeldere Şelalesi'ne. Orada bir çeşme bulurum herhalde. Gitmeden önce de şu binayı bir gezeriz sizle. Şöyle ıslak mendille sileyim de. Vallahi böyle uzun yolda falan mutlaka yanınızda ıslak mendil bulundurun. Hayat kurtarır yani. Her yerde çeşme bulamazsınız. Kahvaltı için lavaş ekmekle krem peynir var. Daha fazla bir şeyler almak istedim ama çanta çok ağır oldu. O yüzden maalesef kahvaltıyı çeşitlendiremedik. 5-6 günlük bir yürüyüş planlıyorum. Çanta bayağı ağır oldu yani. O yüzden bu ikisini aldım. Bu arada bıçağımı evde unutmuşum. O yüzden Allah'tan konserve almıştım. Şu konservelerden çıkan çatalları kullanacağım. Şimdi kahvaltımı yaptım ben. Size nasıl bir yerde kaldığımı göstereyim gündüz gözüyle. Şimdi şurası şelaleden yaylalara doğru çıkan yol. Burası da hemen o yolun kenarında bir yer. Burası büyük ihtimalle orman işletmeye bağlı bir binaymış ama artık terk edilmiş, kullanılmıyor. Şurada da bol miktarda arı kovanları var. Yani burası ayı gelmesi için çok müsait bir yer yani. Akşam hatırlarsanız sandalyeleri çekmiştim kapılara. O sandalyeleri çekmemin sebebi oydu. Onu geçemeyeceğinden değil de onu bir engel gibi görür geri döner. Hani buradan geçemem deyip geri dönebilir. Ya da en azından gelirse de ben gürültüsünü duyarım diye o mantıkla koydum ben o sandalyeleri oraya. Çünkü ayı gelmesi için çok müsait bir yer burası gerçekten. Hem ormanın içinde hem de burada bir sürü arı kovanı var yani. Buraya çok yüksek ihtimalle gelirdi. Normalde ben ilk başta şuraya çadır kurmayı planladım. Ben nedense bu tarz terk edilmiş binalardan böyle bir yerden daha çok korkuyorum. Yani terk edilmiş bir binada kalmaktansa bu tarz bir yerde kalmayı tercih ederim yani. Ama Emre dedi bir bakalım içeriye dedi. Öyle olunca ben de şöyle bir bakayım dedim. Şöyle geldik.
Burası bana mantıklı geldi çadır kurmak için. Çünkü hem üstü kapalı ki sabah bayağı yağmur yağdı burada ben uyurken. Hem de o kadar da pis bir yer değil burası. Yani o kadar da beni ürpertmedi yani, öyle söyleyeyim. O yüzden çadırı buraya kurdum. Burası şöyle bir bina. Şimdi şuradaki ayakkabılar beni ürpertti biraz. Şu bok eğer böyle yabani hayvan boku olsaydı, ayı falan, korkardım ama bu inek boku. O yüzden o kadar korkmadım. Genelde şöyle camlar kırılmış, içlerine ot falan sarkıyor binanın içine. Şöyle bir lavabosu var ama çeşme yok. Burası mutfakmış büyük ihtimalle önceden. Şuraya girilmiyor galiba. Aa, buradan giriliyormuş. Şurada bir lavabo var. Burası tuvalet. Lavabodan su akmıyor bu arada. Az önce denedim. Burası banyo. Şöyle de bir odası var. Ben az önce kapı açılmıyor zannedip şu camdan atlamıştım ya. Neyse. <laughs> Zaten her şeyi götürmüşler. Ampul falan yok. Böyle bir bina burası. Şöyle bir yer de var yanında. Burası neydi bilmiyorum valla. İşte arılar şurada, hemen dibimizde. Bir de buranın çatı katı varmış. Az önce keşfettim ben. Oraya da bir gidelim. Bu çatı katı bayağı güzelmiş aslında. Şuradan şöyle çok güzel pencereleri var. Şöyle de bir odası var. Valla ben burayı dün akşam keşfetseydim ben kesinlikle şuraya tulumu matı serer burada yatardım. Çadır kurmazdım yani. Ama biraz geç keşfettik, sabah keşfettim. Şimdi yağış başladı. Yağış hızlanmazsa eğer şelaleye bir inelim. Şelaleyi de görelim. Sonra bugün Kardüz Yaylası'na gideceğim yürüyerek. Yani otostop da çekeceğim. Çünkü 26 kilometrelik bir yol yürüye ve rampa tırmanacağım. En az 700-800 rakım tırmanacağız. Belki de 1000 rakım, tam bilmiyorum. O yüzden yürüyerek gitmem zaten imkansız gibi bir şey. Gidersem de kötürüm olurum ben zaten. O yüzden otostop çekerek ilerleyeceğim. Umarım yağış hızlanmaz. Vallahi gittiğim her yerde yağış peşimi bırakmıyor ya.
Yağmur biraz hızlandı. Ben en iyisi bu arada yağmuru beklerken çadırı toplayayım. Vakit kaybetmeyelim çünkü bayağı geç oldu saat. 11'i çeyrek geçiyor şu anda. Dün biraz geç yattım ben çünkü edit yaptım. Gece 2.30'u buldu benim yatmam. O yüzden sabah da 10'u çeyrek geçe falan uyandım. Bir saattir de işte kahvaltıdır, odur budur onlarla uğraşıyorum. Şimdi şu çadırı toplayayım ben. Yağmur dinerse hemen şelaleye bir inerim. Ondan sonra da yaylaya doğru yol alırım. Ben epeyce bir toparlandım. Şimdi şelaleye gideceğim. Yağmur da dindi. Gitmeden hazır fırsat varken ben size şey anlatayım. Önceki videoda demiştim ki 15 gün İzmit'te kaldım demiştim. Niye kaldığımı anlatayım. Şimdi benim kargo ile çözmem gereken bazı işlerim vardı. O yüzden sürekli erteliyordum. Çünkü mesela bu kamerayı garantiye göndermem gerekiyordu. Garantiye gönderdim diyelim, geri nereye gönderecekler? Çünkü ben sürekli yoldaydım. Üstelik bu kamerayı sürekli kullanıyordum. Bir türlü garantiye gönderemiyordum ben. Hazır İzmit'e gitmişken bu kamerayı da garantiye gönderdim. Hemen hemen 1,5-2 haftaya yakın sürdü garantiden gelmesi. Onun haricinde pasaport almam gerekiyordu. Pasaportu da aynı şekilde kargo ile gönderdikleri için adres olarak nereye vereceğimi bilemediğim için bir türlü pasaporta başvuramıyordum. Hazır İzmit'teyken onu da halledeyim dedim. Bu arada pasaport almak inanılmaz kolaylaşmış. Onu anlatayım hemen. Ziraat uygulamasından, anlaşmalı çoğu bankadan yapılıyormuş bu. Tam bilmiyorum hangi bankaların olduğunu. Ziraat Bankası'nın uygulamasından pasaport harcıyla defter ücretini ödedim. Kaç para olduğunu aşağıya yazarım. Sonrasında da 4 tane biyometrik fotoğraf çekindim. Bunlardan sadece bir tanesi lazım oldu bana ama en az 4 tane çekinebiliyordum. 40 lira verdim o biyometrik fotoğraflara. Eğer eski pasaportunuz varsa eski pasaportunuzu da alıyorsunuz yanınıza. Ücretleri ödediğinize dair herhangi bir belge götürmenize gerek yok. Dekont falan gerek yok. Sistemde gözüküyor zaten ücret ödediğiniz. Nüfus müdürlüğüne gidiyorsunuz. Nüfus müdürlüğüne giderken yanınızda sadece bir tane biyometrik fotoğrafla eğer eski pasaportunuz varsa eski pasaportunuzu da götürüyorsunuz. Sonrasında orada hemen işlemleri hallediyorlar. Birkaç gün içerisinde de adresinize geliyor. Benim bir hafta sürdü sürmedi yani. Çoğu da kargoda geçti zaten. Kargodan eve çok geç geldi. Normalde ertesi gün falan şubeye gelmişti yani. Ben kargo bekledim evde daha çok. Bunun haricinde şöyle bir hard disk aldım. 2 TB'lık. Benim artık hafızam yetmemeye başlamıştı. Bilgisayar, kameralar, her şey doldu. Şöyle bir sabun aldım ve sabunluk aldım. Bundan vardı bende önceden, kaybetmiştim. Yenisini aldım. Şöyle bir ip aldım. Çamaşır kurutmak için asacak yer arıyordum her seferinde. Şöyle bir ip alırsam daha kolay olur diye düşündüm. Çünkü ağaçların dallarına falan asıyordum. Tekrar kirleniyordu çamaşırlar. Şöyle bir ıslak mendil aldım. Bunu zaten hep alıyorum. Böyle bir şey, eğer bu tarz böyle kamp falan böyle bir yolculuğa çıkıyorsanız mutlaka bulundurun yanınızda. Islak mendil hayat kurtarır. Şöyle bir kutu aldım. Bunun içine de diş fırçasıyla diş macunumu koyuyorum.
Önceden poşette duruyordu. Çok sağlıksızdı. İyi oldu. Şu kamerayı ben video çekerken yeterince etkin kullanamıyordum. Genelde fotoğraf çekiyordum bu kamerayla. Buna da şöyle bir aparat aldım. Hem şöyle monopod oluyor hem de şu bacakları açılıyor, tripod oluyor bu. 166 liraya aldım. Jimmery diye bir marka. Çok iyi bir marka. Öyle bir tane pahalı bir marka var. Şimdi aklıma gelmiyor ama bunun iki katı falan fiyatta, kesinlikle öyle bir para vermenize gerek yok. Çok iyi bir marka. Böyle bir şey düşünüyorsanız. Şimdi ben şelaleye gidiyorum gezmeye. Şuraya az önce motorla bir tane abi geldi. Şuralarda bir ağaçlarla falan uğraşıyor ama adama selam verecektim, hiç bakmadı bile. Öyle çıktı yukarıya, ben de bir şey demedim adama. Şimdi şöyle şelaleye doğru iniyorum ben. Yaylaya da birazdan böyle çıkacağım. Çantaları orada bıraktım. Şöyle şelaleye iniyorum şimdi. Bunlar sanırım bungalov ev. Şu aşağıda da tesisler var ama bir bakalım. Burada her şey var ya, bakın. Şurada zaten küçük bir çay ocağı var. Burada istediğiniz gibi oturabiliyorsunuz. Şurada mangal yakacak alanlar var. Sonra şurada kafeterya var. Hatta restoran galiba orası. Şurada mescit var. Şöyle şurada. Her şey var yani. Şu yukarıda bungalov evler var. Orada konaklayabiliyorsunuz. Şimdi şöyle şelaleye doğru giriyoruz ama önce şurada bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Dişimizi fırçalayalım. Ben geldim şelalenin oraya. Vallahi burası gerçekten çok güzel bir yermiş. Şöyle bir seyir terası var. Şelale şurası. Harbiden çok güzelmiş burası ya. Vallahi çok güzel. Şöyle şuradan doğru da aşağı iniliyor şöyle. Hadi inelim oradan. Yine çöp bırakmışlar buraya ya. Üf, bu vadi çok güzel bir yer ya.
Valla burası böyle yüzülecek bir şelale değil. Burada şey yok. Dev kazanı yok. Ama böyle bir izlemek için güzel bir yer yani. Manzara olarak. Ben yavaş yavaş döneyim artık. Çok oyalandık buralarda. Saat 1'i geçti. Daha yaylaya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Umarım arabaya denk gelirim yani. Hiç de araba geçtiğini görmedim bugün orada. Oo. Vallahi çok güzelmiş ya. İyi ki gelmişim. Şu vadide şöyle yürünecek bir parkur yapsalarmış çok güzel olurmuş. O vadi çok güzel yani. Şöyle sevimli bir şey peşime takıldı. Bana yol arkadaşlığı yapıyor. İşte gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Motorcu abimiz de gitmiş. Orada mı kaldın sen? Geleceğim, bekle. Oha. Beni göt etti resmen ya. Ben yavaş yavaş başladım yürümeye. Umarım bir araba gelir, yoksa bayağı zor olacak çünkü yüküm çok ağır şu anda. Şöyle ilerliyorum. Bu ponçik de benim peşimi bırakmadı, geliyor hala ama. Hadi bakalım. Tasması da var bunun. Ne haber lan? Ponçik seni. Ya sen ne tatlı bir şeysin sen. Allah'ım yarabbim.
Durmadı lan. Vay anasını ya. Ulan dağın başındayım şurada ya. Ben epey bir yürüdüm. Kardüz Yaylası'na 18 kilometre kalmış. Maps.me'den baktım. Öyle yürümeye devam ediyorum hala. Şu hayvan hala benimle geliyor ve hiç sağa sola da işemiyor. Yani hiç dönmek gibi bir niyeti yok gibi. Tasması var. Ne yapacağım bilmiyorum. Oğlum bak sen evine dön. Ben seni doyuramam lan, aç kalırsın. Yağmur geliyor vallahi inciden. Hatta bayağı geliyor ha. Ben acil giyeyim üstüme. Yağmur epey yağıyor. Ben de hem şöyle yağmurlukları çektim, hem de şöyle bir ağacın altına girdim. Buraya neredeyse hiç yağmur gelmiyor şu anda. Ama bayağı hızlandı yağmur. Buradan mı bineceğim?
Köpek senin mi?
Ya benim peşime takıldı şu aşağıda şelalenin orada. Şunu indirmem lazım.
Çantanı şuraya koy. Kamera açık mı ne?
Efendim?
Kamera açık mı?
Evet.
Bizi mi çekiyor?
Sıkıntı olur mu abi senin?
Bu bence kapat yani.
He tamam, kapatıyorum. Ben aşağıda ağacın altında beklerken bir tane kato geldi aşağıdan. Orman İşletme Müdürlüğü'nün katosuymuş. Abi sağ olsun beni bir 2 kilometre yukarıya kadar attı. Şu an 16 kilometre yolum kaldı. Şöyle bir yoldan ilerliyorum. Şu ana kadar düz yani o ayrı, beni bıraktığı yerden buraya kadar hep düz yol. Umarım daha yokuş çıkmaz karşıma. Yağmur bayağı hızlandı. Ben yine her tarafım ıslandı ya. Vallahi gittikçe de daha çok ıslanıyorum. Şöyle yürümeye devam ediyorum ama bayağı yağmur yağıyor yani şu anda. Demin var ya bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı. Böyle bir şey yok yani. Şuna baksanıza, sırılsıklam oldum ya. Her yerim sırılsıklam oldu. Şimdi dindi birazcık. Benim acil çadır kuracak, şu üstümdeki yaş şeyleri çıkaracak bir yere ihtiyacım var. Şu geride bir tane HES tesisi vardı. Orada belki bir saçak altı, bir kulübe bir şey bulurum diye medet umdum. Gittim, hiçbir şey yok. Komple telle çevirmişler. Asla girilmiyor içine yani. Öyle deli gibi yağmurun altında ıslanıyorum bayağıdır.
Bir an önce şu yağmur tekrar başlamadan çadır kuracak bir yer bulmam lazım benim. Yoksa böyle hasta olacağım yani. Ben bayağıdır yürüyorum böyle. Son 2 kilometredir yokuş tırmanıyorum. Bir 10 kilometre kaldı. 2,5-3 saatte varırsın diyor navigasyon ama sanmıyorum. Rahat bir 4 saat sürer. Saat şu anda 5. Etrafta çadır kuracak uygun bir yer de yok. Şöyle yürüyorum, bakalım ne olacak. Umarım hava kararmadan yaylaya varırım da orada kurarım çadırı. Ama böyle yokuşta zor yani. Vallahi son 3,5 kilometre kaldı ama ben de bittim yani. İnanılmaz yoruldum ya. Öyle böyle değil. Bugün şimdi yaylaya varınca toplamda 18 kilometreden fazla yürümüş olacağım. Hem de şu yükle. Allah'tan şu anda biraz daha böyle düz iniş falan öyle gidiyor yol şu anda. Bir saate kalmaz ben yaylaya varırım büyük ihtimalle. Bir an önce çadırımı kurup biraz dinlenmem lazım. Şunları da nasıl kurutacağım bilmiyorum valla. Yarın ben zaten yaylada kalırım. Yarın dinlenirim ben. Hem şu kıyafetleri kuruturum. Ertesi gün yürüyüşe devam ederim. Yoksa çok kötü olacak vallahi. Vallahi saatlerdir ben hiç arabaya denk gelmedim. Hiç araba geçmedi yanımdan. Meğer sebebi şuymuş. Bu yaylaya çıkan asıl yol burasıymış. Yani bunlar sadece orman işletmenin kullandığı yollarmış bunlar. Oh, vallahi çok yoruldum ya. Oh. Merhaba abi, yaylaya çıkıyorum ben de Kardüz'e.
Gel.
Şu arkaya koyayım mı çantaları?
Yok, şuraya
Sağ ol abi, iyi günler.